Evet sayın seyirciler, şampiyon takım Ankara Halı Saha Ligi'nde günün ikinci maçıyla sizlerle birlikteyiz. Maç Poyrazspor'la Ufuktepe arasında. Sarı formayla Poyrazspor'u, turuncu formayla Ufuktepe'yi izliyoruz derken Nail çok uzaklardan şansını deniyor. Top out'a çıktı. Nail çok etkili bir şut çıkardı uzak mesafeden. Şimdi topun sahibi Ufuktepe. Şakir. Şakir. Şakir o da kaleyi gördü. Top doğrudan dışarı çıktı. Şimdi Emrah. Emrah tekrar uzaklaştırdı topu. Şakir şimdi topun sahibi. Hemen yanında Tuncay var ama o Rıza ile oynadı. Rıza en geriye oynadı. Yunus tekrar Şakir. En solda Taner. Taner. Taner topun sahibi, Murat oynadı. Murat tek top. Rıza en geriye Şakir, Yunus. Yunus sola Taner. Taner Fırat karşıladı onu. Ve takımına taç atışı kazandırdı Fırat. Fırat'tan bir uzun pas Sefa'ya gelmedi. Şakir topun kontrolünü sağladı. Şakir. Şakir topla birlikte ilerliyor. Şakir. Şakir en solda Taner'i gördü. Pası isabetsiz. Taç. Şimdi Ünal pasını aktardı. Yunus araya girdi. Taner çizgide. Fırat'tan top taca çıktı. Şimdi Taner kullanacak taç atışını Ufuktepe'de. Taner'in tacı Ünal karşılıyor. Şimdi Nail. Şakir, Yunus. Yunus uzaklardan şansını deniyor. Korner. Ünal'ın bir müdahalesi var defansta. Korner Ufuktepe lehine. Şimdi Murat açtı içeri. Şakir'e gelmedi. Fırat topu kornere yolladı. Riske girmiyor Fırat. Şimdi Yunus'la Ufuktepe sol köşe gönderinden korner vuruşu kullanacak. Yunus. İçeride 3 arkadaşı var. Yunus, Şakir pas istiyor. Yunus'un ortası çok sert bir orta. Ters kanattan taca çıktı. Taç atışı Poyrazspor lehine. Emrah kullandı tacı.
Çağlar'daydı top pasında. Tekrar taç Poyrazspor'da. Sefa kullandı şimdi Çağlar'a. Çağlar döndü vurdu. Kaleci Serdar. Şimdi Taner, Yunus. Yunus araya giren Ünal. Ünal çok tehlikeli pozisyon. Ünal ve gol! Ünal attı. 1-0 oldu durum. Ünal kendi yarattığı pozisyonda araya girdi. Topu aldı. Bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı Ünal. Düzgün bir vuruşla kaleci Serdar'ı avladı. 1-0 Poyrazspor üstünlüğü. Şimdi Rıza girdi araya. Rıza, Murat'tan koşu var. Rıza vurdu. Kalede Mert. Emrah. Çağlar harika bir topuk pası Sefa'ya. Sefa uzaklardan deniyor. Doğrudan dışarıya çıktı top. Out. Şimdi tekrar Ufuktepe oyunu hareketlendiriyor. Sefa araya girmeye çalıştı. Hala Şakir topun sahibiydi. Tekrar Şakir aldı. Tuncay'a pas. Sefa araya girdi. Sefa iki kişiyi geçti. Sefa kaptırıyor. Rıza uzaklaştırdı. Murat şimdi. Murat'la Emrah arasında bir ikili mücadele. Emrah derken Ünal. Şimdi Çağlar sol kanatta. Onu karşılayan Tuncay. Taca çıkıyor top. Ufuktepe lehine. Şimdi Ünal'a geldi top. Karşısında Rıza var. Hemen yanında Fırat var. Ünal hala topun sahibi. Golün ismi, golün sahibi Ünal derken Emrah ayağa kaydı ve topu Ufuktepe korner kullanacak şimdi. Murat'la. İçeride tek kişi var, o da Rıza. Gerilerden gelen Yunus vardı. En geride Taner. Topun sahibi şimdi Taner. Taner, Taner. Korner. Taner önünü boşalttı. Şutunu çekti. Son anda Sefa ayağını uzattı ve kornere çıktı top. Şimdi Taner sert bir orta içeriye yerden. Ünal. Ünal riskli hamleler Ünal'dan. Defansta Nail. Nail Tuncay'a rağmen aldı topu önüne. Nail. Nail Tuncay'ı geçemiyor. Şimdi Ünal. Taç. Tuncay taç atışı kullanacaktı. Taner hemen Tuncay'a oynadı. Tuncay en geriye Yunus'a. Yunus. Yunus iki rakibine rağmen harika bir pas Yunus'tan. Taner şimdi. Taner kornere çıkmasını engelledi Emrah. Şimdi bir uzun top Emrah'tan Sefa'ya doğru. Yunus'la Sefa'nın ikili mücadelesi. Hava topunda kazanan isim Yunus oldu ama taca çıktı top. Şimdi Poyrazspor kullandı tacı. Çağlar. Çağlar uzaklardan baktı kale şutu. Yunus'tan dönen top. Şakir taca çıkmasına izin vermedi topun. Bir uzun pas Taner'e geldi. Şakir'den çok güzel bir pas Taner'e. Taner. Taner uzaklardan. İnanılmaz bir şut şimdi Murat.
Taner. Taner harika vurdu uzaklardan. Top üst direkten oyun alanına geri döndü. Murat röveşataya yükseldi ama vuruşu topa değil Fırat'a oldu. Hakemden de anında düdük geldi. Şimdi faul atışıyla oyun devam edecek. Hakem Murat'ın Fırat'a yaptığı müdahaleyi faul olarak yorumladı ve doğru bir karar kesinlikle. Şimdi Ünal kullanacak serbest vuruşu yerden. Çağlar oynadı. Çağlar topla birlikte orta sahaya geçti. Rakibi Rıza var karşısında. Yanına Nail geldi yardım için. O en geride sol kanattaki Emrah'ı gördü. Şimdi Ünal. Sefa, Fırat, Murat tek kişilik bir baskı uyguluyor Poyrazspor savunmasına. Şimdi tekrar Ünal Sefa'ya oynadı. Sefa. Sefa ilerliyor. 3-3 pozisyon. Sefa uzaklarda şansını deniyor. Mahir Sefa'ya çok sinirlendi. Paslı oynamadığı için bu pozisyonda. Şimdi Ufuktepe çıkıyor hata. Rıza uzaklardan. Az farklı out'a çıkıyor top. Şimdi kaleci Mert out atışını kullandı. Sağ kanatta Fırat. Topla buluşan isim Fırat. Gelişi güzel uzaklaştırıyor. Top kaleci Serdar'a kadar geldi. Şimdi Tuncay'la Ufuktepe atak kurma hazırlığı içerisinde. En soldaki Taner'i gördü Şakir. Taner! Yine uzaklardan denedi şansını. Out'a çıktı top. Taner etkili şutları olan bir isim. Tehlikeli bir isim. Mesafe gözetmeksizin güzel şutlar çekebiliyor Taner. Şimdi Çağlar kötü kontrol geldi. Şimdi Taner yine. Taner, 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 Taner. Fırat var karşısında. Topa bastı. Taner. Oyun devam ediyor şimdi. Sefa. Sefa sağ tarafta Ünal'ı gördü. Ünal. Ünal çıktı ileri. Ünal Şakir'i geçti. Faul düdüğü geldi. Sağ kanattaki pozisyonda Ünal top ayağındaydı. Karşısında Yunus vardı. Top geçti ama Yunus Ünal'a müdahalesiyle faule sebebiyet verdi. Şimdi Nail topun gerisinde serbest vuruş için. Nail vuruşu. Kaleci Serdar topu taca çeldi. Sefale şimdi tacı hızlı kullandı Poyrazspor. Emrah şutu etkisiz bir şut geldi Emrah'tan. Şimdi out atışını hızlı kullandı Ufuktepe. Taç tekrar Ufuktepe lehine. Tuncay'dan Murat'a pas. Ünal girdi araya. Şimdi Çağlar orta sahada. Tuncay.
Taç atışı Poyrazspor lehine, hızlı kullandı onlar da. Sefa şimdi karşısında Şakir var. Çağlar'a pas. Rıza girdi araya. Rıza'nın müdahalesiyle top ters kanattan taca çıktı. Şimdi taç atışı Poyrazspor lehine. Çağlar kullanacak tacı. Topun dibine girdi. Şakir. Fırat. Karşılıklı iki hava topu. Taç. Ufuktepe kullanacak tacı. Hızlı kullandılar. Tuncay Şakir oynadı. Şakir en solda Taner'i gördü. Taner. Taner. Karşısında Nail. Taner topu yükseltti. Murat ve gol! Derken hakemden bir düdük geldi. Gol geçerli olmalı. Murat'ın golüyle durum 1-1. Evet. Murat'ın golü, durum 1-1. Düdük geldiği anda ben gol iptal zannettim ama Murat'ın golü. Durum 1-1 şimdi. Murat rakip kaleci Mert'in müdahalesine rağmen çok iyi yükseldi topa. Kafa vuruşunu yaptı ve takımına, geride olan takımına eşitliği getirdi. Şimdi Çağlar'la çıkıyor Poyrazspor. Taner. Taner. Taner vurdu. Az farkla out'a çıktı top. Şimdi tekrar Poyrazspor çıkıyor Çağlar'la. Çağlar pası. Çağlar'dan üst üste hatalar geliyor. Top yine Taner'de. Taner sol taraftaki Yunus'un koşu yoluna bir pas atmak istedi ama Taner'in pasında isabet yok. Taç Poyrazspor lehine. Fırat'tan uzun bir top. Nail için çok hızlı. Şimdi Ufuktepe taç atışıyla oyunu tekrar hareketlendirecek. Şakir. Taner sol kanattan yine uzun bir top. Emrah. Tuncay en solda Taner'i gördü. Taner. Sefa'nın müdahalesi, korner. Taner hızlı kullandı Murat. Murat enteresan bir vuruş Murat'tan. Out. Şimdi Poyrazspor out'u hızlı kullandı. Emrah orta alandaki boşluğu gördü. Çağlar şimdi. Tuncay topu kaptı Çağlar'dan. Murat sağ kanatta. Emrah onu karşıladı. Murat hala topu sahibi. Şutu Emrah'tan geri döndü. Taç. Murat tacı kullandı. Nail girdi araya şimdi. Nail tek başına ilerliyor. Nail Şakir karşısında Nail. Şakir'i geçemedi.
Şimdi Çağlar gerilerden geldi, vurdu. Top az farkla out'a çıkıyor. Nail ile Şakir ikilisinin mücadelesinin ardından Çağlar bir anda önünde buldu topu. Şutunu çekti. Out. Şimdi Rıza topu sahibi orta alanda. Rıza Yunus oynadı. Yunus da geriye Şakir'e. Nail girdi araya. Nail bugün canla başla mücadele ediyor. Taç Poyrazspor lehine. Nail kullanacak. İleride Sefa tek başına, Şakir karşılıyor. Tuncay top taca çıkmasın diye kafasıyla müdahalesini gerçekleştirdi ama bu sefer de korner oldu. Sefa şimdi korneri kullandı. Şakir'le çıkıyor Ufuktepe, kontra şansı. Ünal girdi araya Ünal'dan. Ünal'dan çok kritik bir müdahale. Şimdi tacı hızlı kullandı Ufuktepe. Murat topun sahibi Ünal karşısında. Ünal topu Murat'tan söktü aldı. Şimdi uzun bir pas Sefa'ya. Sefa, Yunus karşılıyor onu. Sefa. Yunus çok kritik bir müdahale Yunus'tan. Şakir orta alanda topla buluştu. Hemen Taner oynadı. Tekrar Şakir şimdi. Şakir. Çağlar'ı geçti. Şakir onu karşılayan Ünal. Sol tarafta Taner'i gördü. Taner! Kaleci harika çıkardı topu. Şimdi Murat. Atak devam ediyor. Murat vuruş! Mükemmel bir şut geldi. Murat'tan direkten döndü. Şimdi Taner. Çok kritik bir nokta. Faul. Serbest vuruş. Poyrazspor faul yaptı. Ünal'ın faulü. Şimdi tehlikeli bir noktadan serbest vuruş. Ufuktepe lehine muhtemelen gol gelecek bu pozisyonda. Ben öyle tahmin ediyorum. Şimdi Taner ve Şakir ikilisi topun başında. Şakir vurdu, gol geldi. Şakir'in şutu takımını 2-1'lik üstünlüğe taşıyor Şakir. Tahmin ettiğim gibi gol geliyor. Ufuktepe 2, Poyrazspor 1. Maç oldukça çekişmeli geçiyor. Bakalım ilerleyen dakikalar bizlere neler gösterecek. Şimdi Ünal sağ kanatta Fırat'ı gördü. Fırat en solda Emrah'a. Yerden bir pas Emrah'a. Emrah Sefa'yı gördü. Sol açıktaki boşlukta. <coughs> Şimdi Çağlar. Çağlar 3 rakip arasından geçti. Vuruşu out. Şimdi out atışını kullandı Ufuktepe. Taner. Taner en sağa. Emrah girdi araya. Rıza şimdi orta alanda topun sahibi. Murat. Tuncay. Çağlar. Şimdi Ünal. Ünal'ın pası Nail. Nail sol kanatta. Tuncay onu karşılıyor. Tuncay topu kaptı Nail'den. Ama top hala Poyrazspor'da. Sefa ayağından fazla açtı topu.
Şimdi Tuncay topun sahibi tekrar. Tuncay pas arası Çağlar. Nail. Nail tacı kullanacak. Kullandı Çağlar. Emrah. Emrah şöyle bir baktı arkadaşlarına. Emrah hemen yanındaki Sefa'yı gördü. Sefa pası geçmedi. Sefa'dan top kaybı geliyor. Sefa'dan top kaybı geldi. Şimdi topun sahibi Ufuktepe. Rıza ile çıkıyorlar. Rıza. Rıza en sağda Tuncay'ı gördü. Tuncay. Tuncay. Tuncay'ın şutu. Etkisiz bir şut geldi Tuncay'dan. 2-1'lik Ufuktepe üstünlüğü devam ediyor maçta. Şimdi Fırat pası Çağlar'a. Çağlar'dan kötü bir pas geldi. Rakip kaleci Serdar'a kadar geldi top. Şimdi Murat. Murat pası. Poyrazspor tekrar topun sahibi şimdi Nail orta sahada. Onu karşılayan rakibi Tuncay vardı. Ünal Sefa'ya verdiği pas. Sağ kanatta Nail topu yakalayabilecek mi? Taca bıraktı. Şimdi taç atışı kullanacak Poyrazspor. Orta alanda Emrah'ı gördü Nail. Emrah. Nail sağ kanatta. Nail. Nail içeriye çevirdi. Şakir karşıladı. Top. Şakir'in karşıladığı top Nail'in kafasından out'a çıktı. Şimdi out atışı kullanıldı Ufuktepe'de. Rıza orta alanda topun sahibi. Şakir. Şakir rakibi Sefa onu rahatsız ediyor. Sağ kanattaki Tuncay'ı gördü. Tuncay. Tuncay sağ kanatta topu bir miktar sürdükten sonra pasını attı Murat. Şimdi Murat! Şutunda kaleci Mert topu kornere çeldi. Murat'tan harika bir şut geldi. Şimdi korneri hızlı kullandı. Ufuktepe Taner. Taner, Taner. Ünal karşılıyor. Tekrar Taner. Taner. Taner tekrar. Mert'ten bir kurtarış daha geldi. Mert üst üste iki kurtarışa imza attı. İkisi de birbirinden güzeldi. Şimdi tekrar Taner. Soldaki boşlukta Murat'ı gördü. Yine Mert. Yine Mert. Mert harikalar yaratıyor. Şu saniyeye kadar mükemmel kurtarışlar imza attı. Şimdi Poyrazspor atakta. Sefa solda boşluğu gördü Nail. Topu ayağının altından kaçırıyor. Şakir de topu Out'a bıraktı. Şimdi out atışını kullandı. Ufuktepe Tuncay pası. Fırat Ünal Emrah oynadı. Emrah sol bek mevkisinde orta alandaki Fırat'a topu gönderdi. Murat Fırat'ın pasını araya girdi. Şimdi Murat 2-2 pozisyon. Murat şutu yine Mert. Mert koştu, kornere çıkmasını istemiyor topun ama korner. Kale boş. Murat doğrudan kaleye denedi. Murat doğrudan kaleyi denedi ama doğrudan out'a çıktı top. Şimdi Emrah. Çağlar. Çağlar topun sahibi. Çağlar topla birlikte yarı sahayı geçti. Çağlar Taner'e bir çalım. Çağlar bir çalım daha denemesi. Murat topun sahibi. Murat. Murat bir pas Rıza'ya ve out'a çıktı. Murat'tan harika bir pas geldi. Kaleci Mert'le Rıza'nın hava topu mücadelesinde kazanan taraf Rıza oldu. Vuruşunu yaptı ama top üstten out'a çıktı. Şimdi Emrah out atışını kullandı. Yunus araya girdi. Yunus uzaklardan out. Evet. 2-1'lik skor devam ediyor. Ufuktepe'nin üstünlüğü. İlk yarıda son bir dakikalık dilimin içerisine girdik. Sefa şimdi uzaklardan. Kaleci Serdar. Şakir geldi şimdi. En geride topu aldı Şakir. Çok güzel bir pas. Taner'e. Taner. Rıza. Rıza'nın pası Murat. Murat tek top. Murat harika bir gole imza attı. Skor 3-1 oldu. Gerçekten asist olsun, gol olsun. Murat'ın harika golü. Çok temiz bir bitiricilik geldi Murat'tan. Gelişine yerden sağ köşeye adeta yuvarladı topu Murat. Çok zor bir vuruştu bence. Ayrıca Poyrazspor kalecisi Mert de günün iyi isimlerinden biri. Mert'e rağmen Murat'ın böyle bir gol atmış olması gerçekten harika bir gol izletti bizlere Murat. Şimdi tekrar top Ufuktepe'de derken ilk yarıda son düdük geliyor. İlk yarı Ufuktepe 3, Poyrazspor 1. Bakalım ikinci yarıda neler yaşanacak.